Merhaba arkadaşlar, Modern Atom Teorisi ünitesine periyot ve grup belirleme kısmı ile devam ediyoruz. Periyot ve grup belirleme hem T Y T için hem A Y T için olan bir kısım. T Y T'de ise ilk yirmi elementin sadece katman elektron dizilimi ile periyot ve grubunu belirliyorduk. Orada hatırlarsanız ilk yirmi elementin katman elektron dizilimi yapıldıktan sonra katman sayısı periyodunu, son katmandaki elektron sayısı ise grubunu veriyordu. Sadece A grupları için işe yarıyordu. Katman elektron dizilimi ile yirmiden büyük olan, yani proton sayısı yirmiden büyük olan elementlerin grubunu ve periyodunu belirleyemezsiniz. Bunun için orbital dizilimini yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biz hem ilk yirmi element için hem daha büyükler için, ki burada ilk otuz altıdan sorumlusunuz arkadaşlar genel olarak. Katman elektron dizilimi değil de orbital dizilimi ile periyodu ve grubu nasıl belirlenir buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi periyodik sistemde elementlerin temel hal elektron dağılımında yer alan en yüksek, en büyük baş kuantum sayısı onun periyodunu veriyor. Normal orbital dizilimini yazıyorsunuz. İşte bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s gibi. En yüksek baş kuantum sayısı kaç ise bu direkt olarak periyodunu veriyor. Hiçbir istisnası yok bunun. Daha sonra grubunu peki nasıl belirleyeceğiz? Grubunu ise arkadaşlar değerlik elektron sayısına bakarak belirleyeceğiz. Değerlik elektron sayısı da bize grubunu verecek. Peki A grubunda mı B grubunda mı olduğunu nasıl karar vereceğim? Son orbitaline bakıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki son orbitali S veya P ise A grubunda, eğer D ise de arkadaşlar B grubunda diyorsunuz. Bu kadar. Değerlik elektron sayısının nasıl bulunacağını bir önceki derste incelemiştik arkadaşlar. Oradan tekrar bakabilirsiniz isterseniz. Ya da kısaca ben yine hatırlatırım örnekleri yaparken. Şöyle arkadaşlar örnekler üzerinden daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Şöyle birçok element aldım arkadaşlar. Periyodik cetvelde yerini bulalım. Önce mesela sodyum on birin katman elektron dizilimine göre yerini bulmak istersen şöyle iki sekiz bir diyordunuz arkadaşlar. Bu T Y T kısmını da bir hatırlayalım. Ki ilk yirmi element için arkadaşlar katman elektron dizilimine göre bulmak pratiktir. Onu kullanabilirsiniz. İşte üç katman olduğu için üçüncü periyot. Son katmandaki elektron sayısı bir olduğu için bir A grubu diyebilirsiniz. Orbital dizilimine göre nasıl yazacaksın? Normal bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s bir diyerek iki, dört, on, on bir tane elektronu dizersin. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? üç. O zaman üçüncü periyot. Değerlik elektron sayısı kaç? bir. O zaman birinci grupta. Hangi orbitalle bitiyor? S orbitaliyle. S orbitaliyle bitiyorsa da A grubunda. Üçüncü periyot bir A grubu. I U P A C grubunu bulmak istersek de bir A grubu I U P A C'ta da birinci gruptur diyerek sodyumun periyodik cetvelde hem katman elektron dizilimine göre hem de orbital dizilimine göre yerini bulabiliriz. Lityumu da bakalım. Katman elektron dizilimine göre de bakalım bunun. iki bir şeklinde dizilir. iki katman olduğu için ikinci periyot. Son katmanda bir elektron olduğu için bir A grubu. Ki katman elektron dizilimindekilerin hepsi ilk yirmi elementin hepsi A olduğu için burada herhangi bir tereddütün yok. Orbital dizilimine göre bakarsak bir s iki, iki s bir. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? iki. O zaman ikinci periyot. Değerlik elektron sayısı kaç? bir. bir. Son orbitali hangi orbital? S orbitali, o zaman bir A grubunda. I U P A C'ya göre de yine birinci grup.
Diyerek böyle bulabiliriz. Devam edelim. Kalsiyum yirmi. Bunu da yine katman elektron dizilimine göre bakalım. Sonrasına bakmayalım artık. iki, sekiz, sekiz, iki. yirmiyi dizdik böyle. Zaten en fazla yirmide işe yarıyor dediğimiz gibi. Son olarak kalsiyum da işe yarıyor. dört katman olduğu için dördüncü periyot. Son katmanda iki elektron olduğu için iki A grubunda. U P A K'a göre de yine ikinci grup. Orbital dizilimine göre bulmak istersek bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki şeklinde. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? dört. O zaman dördüncü periyotta. Son orbital ise A grubunda. Değerlik elektron sayısı kaç? iki. O zaman iki A grubunda. Flor. Bundan sonra orbitale göre bulalım hepsini arkadaşlar. Flor bir S iki, iki S iki, iki P beş. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? iki. O zaman ikinci periyotta. Değerlik elektron sayısı kaç? Bakın burada S ve P'dedir değerlik elektronlar. iki artı beşten kaç? yedi. O zaman yedi hangi orbitalle bitmiş? P orbitaliyle. O zaman A grubunda. İkinci periyot yedi A grubunda. U P A K'a göre U P A K'a göre A grupları için üçten sonrası için arkadaşlar on ekliyorduk. yedi A, yediye on ekledik. on yedinci grup olarak bulabiliriz. Kükürt arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört, on, on, on altı. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? üç. O zaman üçüncü periyot. Değerlik elektronları S ve P orbitallerinde iki artı dörtten altı. P ile bittiği için de A, A grubunda. Üçüncü periyot altı A grubunda. U P A'ya göre de üç, üç ve fazlası olduğu için on ekliyorum. on altıncı grup. Silisyum için bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P iki. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? üç. O zaman üçüncü periyot. Değerlik elektron sayısı kaç? S ve P ile bittiği için iki artı ikiden dört. Üçüncü periyot dört A grubunda. U P A'ya göre de üç, üç ve büyük olduğu için ya da ikiden büyük olduğu için on ekliyorum. on dördüncü grup. Bu gruplarda arkadaşlar hem U P A C grubundan hem A B gruplarından sorumlusunuz. İkisini de bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Galyum otuz bir. Şu ilk altı örnek katman elektron dizilimine göre de bulunabilirdi. Ama galyumu artık katman elektron dizilimine göre periyodik cetvelde yerini belirleyemezsiniz. Yani belirlemeye çalışırsanız aslında onun da kuralları var ama hata yapmaya çok müsait. Hiç kullanmayın arkadaşlar. Şimdi galyumun orbital dizilimini yazıyoruz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P bir. iki, dört, on, on sekiz, yirmi, otuz, otuz bir. Şimdi arkadaşlar en yüksek baş kuantum sayısı kaç burada? dört. O zaman direkt dördüncü periyot. Peki değerlik elektronu kaç? Bakın S, D, P ile bitiyorsa D alınmazdı değerlik elektronlarında. iki artı birden değerlik elektron sayısı üç. üç. P ile bittiği için hangi grupta? A grubunda. Dördüncü periyot üç A grubunda. U P A'ya göre on üçüncü grup.
Şeklinde bulabiliriz. Arsenik otuz üç. Dizilimini yapalım önce. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P üç. En yüksek baş kuantum sayısı kaç arkadaşlar? dört. O zaman dördüncü periyot. Bakın S D P ile bitiyorsa D alınmaz değerlik elektronlarında. iki artı üçten değerlik elektron sayısı kaç? beş. Hangi orbitalle bitiyor? P ile bitiyor. O zaman A grubunda. Dördüncü periyot beş A grubu. I U P A K'a göre on beşinci grup. Şimdi A gruplarında pek bir sorun yok arkadaşlar. A gruplarını bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi biraz da B grubu içinde örneklere bakalım. Şimdi B grupları arkadaşlar A gibi sırayla gitmiyor. B grupları arkadaşlar üç B ile başlıyor. İlk grubumuz üç B. I U P A K'a göre de üçüncü grup. Sonra dört P diye gidiyor. I U P A K'a göre dördüncü. Yani B grubunda bulduğunuz değerlik elektron sayısı direkt I U P A C grubunu veriyor. altı, yedi. Ama yediden sonra dikkat etmeniz gerekiyor. Değerlik elektron sayısı sekiz ise sekiz B, dokuz ise da sekiz B, on ise da sekiz B. Ama I U P A K'a göre değerlik elektron sayısı sekiz ise sekizinci grup, dokuz ise dokuzuncu, on ise onuncu grup. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonra eğer değerlik elektron sayısı on bir ise on çıkartarak bir B grubu diyorsun. Ama değerlik ama I U P A C grubu on birinci grup. on iki bulursanız arkadaşlar on çıkartıp iki diyorsunuz. I U P A K'a göre de on ikinci grup diyebilirsiniz. Burada bazı örnekler aldım. Bakalım skandiyum yirmi bir örneğin. Önce katman elektron dizilimini yapıyorsun. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D bir. Bakın en yüksek baş kuantum sayısı kaç? dört. O zaman dördüncü periyot. S ve D ile bittiği için değerlik elektronları S ve D'dekilerin toplamıdır. iki artı birden kaç? üç. Hangi orbitalle bitmiş? D ile. S ve P ile bitince A grubuydu. D ile bitince de B grubuydu. O zaman dördüncü periyot üç B. üç B I U P A C'ta da üçüncü gruptur. O zaman skandiyumun yerini dördüncü periyot üç B, I U P A K'a göre de üçüncü grup olarak bu şekilde bulabilirsin. Bakır yirmi dokuz. Bakın bakır yirmi dokuzda dizilime dikkat etmeniz gerekiyor. Bakır ve krom istisnalarını bilerek dizmeniz gerekiyor. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Şimdi bakırda nasıl devam ediyordu? dört S bir, üç D on şeklinde devam ediyor arkadaşlar. iki, dört, on, on sekiz, on dokuz, yirmi dokuz. Ha dört S iki, üç D dokuzda da bitirsen yine grubunda bir hata vermiyor ama yine doğru dizilim bu şekilde yazılması gerekiyor. Bakır ve kromun dizilim istisnasını biliyorsunuz. Şimdi en yüksek baş kuantum sayısı kaç? dört. O zaman dördüncü periyot. Şimdi S ile D ile bittiği için değerlik elektron sayı, değerlik elektronları S ve D'dekinin toplamı on artı birden kaç? on bir. ondan büyük çıktığı için on çıkartarak grubunu buluyorsun. on birden on çıktı bir. bir. D ile bittiği için de B grubu. O zaman dördüncü periyot bir B grubu. Tam olarak şuraya düşüyor. I U P A K'a göre ise birinci grup değil bakın on artı bir değerlik elektron sayısı kaçsa direkt o. Yani on birinci grup. O zaman bakır dördüncü periyot bir B grubunda ve I U P A C'ta da on birinci grupta arkadaşlar.
Z N otuz. Bunu da dizilimini yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. Bu şekilde otuzu dizdik. En yüksek baş kuantum sayısı kaç? dört. O zaman dördüncü periyotta. iki artı ondan on iki. on çıkartıyorsun. iki D ile bittiği için B grubunda. Ama I U P A C grubunda direkt on ikinci grup. Değerlik elektron sayısı kaçsa direkt o. Mangan yirmi beş. Dizelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D beş. Bu şekilde yirmi beşi dizdik. En yüksek baş kuantum sayısından yine dördüncü periyot. Bakın iki artı beşten yedi. yedi. D ile bittiği için de yedi B grubunda. I U P A C'ta da yedinci grupta. Demir yirmi altı, kobalt yirmi yedi ve nikel yirmi sekize bakalım. Şöyle ilk aslında on, on sekize kadar arkadaşlar aynı geliyor zaten. Şöyle bir nokta noktayla göstereyim. Onları tekrar yazmayacağım. on sekizden sonra bakın dört S iki ile yirmi, üç D altı ile yirmi altı. Kobalt'ta dört S iki, üç D yedi, nikelde dört S iki, üç D sekiz ile bitiyor. Şimdi bunların periyot ve grubu nedir? Periyotları zaten hepsi en yüksek baş kuantum sayısı dört olduğu için dördüncü periyotta. Bunu direkt yazalım. dördüncü periyot, dördüncü periyot, dördüncü periyot. Grupları ise bakın S ve D ile bittiği için değerli elektron sayısı iki artı altıdan sekiz. O zaman sekiz. D ile bittiği için B grubunda, sekiz B grubunda, I U P A C'ta da sekizinci grupta. Burada ise iki artı yediden dokuz, ancak dokuz B diye bir grup yok. Değerlik elektron sayısı dokuz olan yine sekiz B grubunda. O zaman buraya yine sekiz B diyorsun, ancak I U P A C grubu dokuzuncu grup. Nikelde ise iki artı sekizden on, ancak on B diye bir grup yok. on çıkarsa yine sekiz alıyorsun. sekiz B ama I U P A C'e göre de onuncu grup. Tamam. Demir, kobalt ve nikele bu şekilde dikkat ediyorsun. Yani kobalt örneğin değerlik elektron sayısı dokuz olmasına rağmen grubu sekiz B. Nikelin değerlik elektron sayısı on olmasına rağmen grubu sekiz B. Sizin en çok karşınıza çıkacak bütün örnekleri de aldım zaten arkadaşlar. Siz de kendiniz arkadaşlar bir kere bu elementleri arkadaşlar tek tek gruplarını ve periyodunu bulup bu konuda tam olarak yapacak seviyeye gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir kere bir pratik yapmak hem orbital dizilimi pratiği açısından da sizi geliştirir. Bu kurallara dikkat ederek özellikle ilk otuz altı elementi bir kere böyle periyodunu ve grubunu belirlemeniz yeterli olacaktır. Burada arkadaşlar T Y T'de de bildiğiniz A Y T'de de aynen geçerli. Sadece helyumda bu dizilimler işe yaramıyor arkadaşlar. Helyum bildiğiniz gibi iki elektronu var ve dizilimi bir S iki şeklinde bitiyor. Ancak birinci periyot iki A grubunda değil.
Helyum birinci periyot iki A grubunda değil sekiz A grubundadır soy gaz olduğu için. Sadece helyum istisnasını biliyorsunuz arkadaşlar. Dizilim kuralına uymuyor. Direkt helyumu birinci periyot sekiz A olarak gösteriyorsunuz. Aynı zamanda şunları da söylemekte fayda var arkadaşlar. Periyodik cetvelde yer daima temel hale göre bulunur. Sana örneğin iyon halini verip periyodik cetveldeki yerini sorabilir. Gidip iyon halinin elektron sayısına göre periyodik cetvelde yer aramıyorsunuz arkadaşlar. Nötr halindeki sayıyı bulup elektron sayısını bulup ona göre dizilimini yapıp yerini buluyorsunuz. Veya uyarılmış halinde periyodik cetvelde yeri yoktur. Katyonların, anyonların hiçbirinin yeri yoktur. Daima temel hale göre buluyorsun. Örneğin sana skandiyum artı bir iyonunun periyodik cetvelde yeri neresidir diye sorduğu zaman yirmiye göre dizilim yapıp yer bulmuyorsunuz. Temel hali olan proton sayısına göre dizilim yapıp buluyorsunuz arkadaşlar. Evet, periyodik cetvelde yer bulma bu arkadaşlar. Bu şekilde yapılır. T Y T için de bunu kullanabilirsiniz ama T Y T için katman elektron dizilimi kullanmakta fayda var. Şimdi birkaç tane soru var arkadaşlar. Bu sorulara da bakıp devam edelim. Şimdi kütle numarası elli altı olan, nötron sayısı otuz olan X elementi ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi şöyle X'i bir yazalım. Kütle numarası elli altı, nötron sayısı otuz. Şimdi proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını verdiğine göre proton sayısı arkadaşlar burada kaç olacak? yirmi altı. yirmi altı ile otuzun toplamından elli altı. Şimdi yirmi altının arkadaşlar katman elektron dizilimi yapıp periyodunu, yerini vesaire belirleyelim. yirmi altı, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D altı. Yani ilk üç yazınca on, yirmi, yirmi altı diye gidiyor. Şimdi en yüksek baş kuantum sayısı kaç? dört. O zaman dördüncü periyotta bu doğru. Değerlik elektron sayısı S ve D ile bittiği için S artı D'den altı artı ikiden sekiz, D ile bittiği için sekiz B grubunda. B gruptaki metal, B grubu tamamen metaldir ve hepsi geçiş metali olarak ifade edilir. Bu da doğru. Üçü de doğru diyebiliriz. X iki artı iyonunun elektron sayısı Y eksi bir iyonunun elektron sayısına eşittir. Peki Y eksi birin elektron sayısı kaç? İyon yüküyle elektron sayısının toplamı protonu veriyor. Eksi bir ile kaçı toplarsam on yedi olur? on sekiz. Y eksinin elektron sayısı on sekiz. O zaman X'in de elektron sayısı on sekiz ki eşit olduğunu söylemiş. Buna göre X'in periyodik cetveldeki yeri hangisidir diyor. Bakın X'in periyodik cetveleldeki yerini asla on sekize göre bulmuyorsunuz. İyonun çünkü periyodik cetvelde yeri yok. Burada iki artı on sekizden proton sayısı yirmidir. Dolayısıyla dizilimi yirmiye göre yapıyorsunuz. Temel hale göre yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada ister artık ilk yirmi için katmanı kullan, orbital dizilimini kullan. Fark etmez. yirmi zaten kalsiyumdur. dördüncü periyot iki A grubundadır. Yazalım yine de isterseniz orbital dizilimine göre. bir S iki, iki S iki, iki P altı on yazdım. üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi yazdım. dördüncü periyot iki, S ile bittiği için de A grubu. B şıkkı diyebiliriz. Geçtim.
X üç P bileşiğinin toplam elektron sayısı kırk sekizdir demiş. Buna göre X elementi ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? P'nin de on beş tane elektron olduğunu söylemiş. Şimdi X'in kaç tane elektron olduğunu bilmiyoruz. A tane olsun. üç tane X olduğu için üç tane üç A kadar elektron X'ten gelecek. Artı fosfordan da on beş tane elektron gelecek bir tanesinden. Hepsinin toplamı da kırk sekizmiş. Buradan X'in bir tanesinin elektron sayısını bulabiliriz. üç A eşittir. kırk sekizden on beşi çıkart. Kaç gelir? otuz üç. otuz üçü de üçe böl. on bir. X'in o zaman proton sayısı on bir. Şimdi periyot cetveldeki yerini bulalım. İster katman dizilimi ister orbital dizilimi yap. Ki orbital dizilimi yap. S bloğu vesaire diyor. X on biri dizelim. bir S iki, iki S iki, iki P, iki P altı, üç S bir. Şimdi en yüksek baş kuantum sayısı üç olduğu için üçüncü periyotta. Değerlik elektron sayısı bir olduğu için bir, S ile bittiği için de A grubunda. üçüncü periyot bir A grubu. üçüncü periyot bir A grubundadır. Doğru, biz yanlış arıyoruz. bir A grubu metallere ki hidrojen dışında bir A grubunun hepsi metaldir. Artı bir yüklü iyonu sekiz A grubunda bulunur diyor. Şimdi artı bir yüklü iyonu gidip sekiz A'da bulunmaz. Artı bir yüklü iyonunun yeri de yine periyot cetvelde üçüncü periyot bir A'dadır. Dolayısıyla bu ifade doğrudan yanlış bir ifade. Şöyle dese olabilirdi. Artı bir yüklü iyonunun elektron dizilimi sekiz A grubunun elektron dizilimine benzer deseydi olurdu. Örneğin neon on dizilimine benzerdi ama bu başka bir şey diyor. O yüzden B yanlış. Hangi orbitalle bitiyorsa bloğu odur. S ile bittiği için S bloğundadır. Doğru. Değerlik elektron sayısı birdir. Doğru. P orbitallerinde toplam altı elektronu vardır. Bu ifade de yine doğru. Cevabımızı zaten B şıkkı olarak bulmuştuk. Nötr elektron dizilişindeki son terimleri yukarıda verilen X, Y, Z elementlerine ilişkin yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi biri üç S iki ile bitmiş, biri üç P iki ile, biri üç D iki ile. Şöyle hızlıca aslında bütün dizilimi yapıp aslında karar versek hata yapma ihtimalimizi iyice azaltırız. bir S iki, iki S iki, iki P altı ve üç S iki diye gidiyor. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P iki diye gidiyor. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D iki şeklinde gidiyor. Atom numaraları arasındaki ilişki Z en büyük burada açık şekilde, sonra Y, sonra X. Z, Y, X olacak ancak burada Y'yi en büyük almış. Dolayısıyla bu yanlış direkt. Baş kuantum sayıları arasındaki ilişki Z'nin baş kuantum sayısı dört, X ve Y'nin ise üç. Dolayısıyla Z büyük X eşit Y olacak ama Z eşittir X eşittir Y demiş. Bu da yanlış. Doğruyu soruyordu. Cevap yalnız üç çıkması lazım. bir iki yanlış olduğu için. üçe de bakalım. Değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki. Değerlik elektron sayılarını bulalım. X'in sadece S ile bitiyor. iki. Y'nin ise iki artı ikiden dört. Z'nin ise S ve D burada alınır. iki artı ikiden de dört. Y ve Z eşit X'ten büyük olması gerekiyor ve Y ve Z eşit X'ten büyük demiş zaten. Doğru. Dolayısıyla yalnız üç. Ama siz bir iki yanlışı kesin emin olarak bulduğunuz zaman artık üçe bakmanıza gerek yok. Yalnız üç deyip geçebilirsiniz bu soruyu. Ama sınavda bolca vaktiniz olacak A Y T'de. Yine de yapıp bakmakta, emin olmakta fayda var.
Bir başka soru. Nötr haldeki kararlı elektron düzeni üç D üç ile biten bir X elementi ile ilgili hangileri yanlıştır demiş. Bir nötr X'i üç D üçe kadar bir dizilimini yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D üç. Şuraya kadar yirmi idi zaten, o zaman yirmi üç. Değerlik elektron sayısı üç tanedir diyor. Değerlik elektron sayısı arkadaşlar iki artı üçten S ile bittiği için beş tane olması, beş olması gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış. Artı beş yüklü iyonu sekiz A grubundadır. Artı beş yüklü iyonu arkadaşlar gidip başka bir yerde bulunamaz. Bu hangi gruptaysa ki bu dördüncü periyot beş B grubunda. İyonunu da bize sorsa yine dördüncü periyot beş B diyeceğiz. Ama artı beş yüklü iyonu sekiz A grubundaki bir elementin düzenine benzer, elektro orbital dizilimine benzer deseydi doğru olurdu. Ama ancak bu ifade yanlış arkadaşlar. Periyodik cetvelin dördüncü periyodunun üçüncü elementidir. Periyodik cetvelin dördüncü periyodunun beş B grubunda arkadaşlar. Periyodik cetveli hatırlarsınız dördüncü periyot önce bir A, sonra iki A, sonra üç B, dört B, beş B şeklinde gidiyor. Yani periyodik cetvelin dördüncü periyodunda beşinci elementi olacaktı. Dolayısıyla bu da yanlış. Yanlışları soruyor zaten. Üçü de yanlış. E şıkkı diyebiliriz. Yukarıdaki grafikte X, Y ve Z element atomlarının yarı dolu ve tam dolu orbital sayıları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şöyle önce X'i ele alalım arkadaşlar. Diyor ki iki tane tam dolu, bir tane yarı dolu orbitali var. Örneğin bir S kare bir tane tam dolu. iki S kare ikinci tam dolu orbitali. Demek ki iki P bir ile bitmesi gerekiyor. Çünkü iki tane tam dolu yazdım, bir tane yarı dolu varsa P'de üç tane orbital var ve bir tanesi şöyle yarı dolu. Dolayısıyla değer elektron sayısı, proton sayısı ya da beştir. Y'ye bakalım. Ne demiş? dört tane tam dolu. Önce dört tane tam dolu dizelim. bir S iki, iki S iki ile iki tane yazdık. iki P'de de. Şimdi bunlardan iki tane gelecek. P'de üç tane orbital var. E, dört tane tam dolu olduğuna göre iki tane de buradan tam dolu. O zaman burada bir tane de yarı dolu. Toplam dört tam dolu, bir yarı dolu oldu. O zaman iki P beş ile bitiyor. O zaman proton sayısı da dokuz. Z'ye bakalım ne diyor? altı tane tam dolu, bir tane yarı dolu. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Burada bir kere buradan beş tane tam dolu gelecek. Onları bir yazalım. Şöyle. iki P altıdan sonra arkadaşlar üç S iki geliyor. Demek ki bu da tam dolu. altı tane tam dolu vardı çünkü. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Sonra üç P bir gelmeli arkadaşlar. Bir tane de yarı dolu gelmesi için şu üç orbitalden birisi yarı doluymuş. O zaman bunun da proton ve elektron sayısı on üç.
Şimdi bunları bulduktan sonra artık soruyu çözmeye başla. Hangileri doğrudur diyor. Y ile Z'nin değerlik orbital türü farklıdır. Y'nin değerlik orbitalleri arkadaşlar S ve P'dir. Z'nin değerlik orbitalleri ise onun da S ve P'dir. Dolayısıyla farklı demiş. Hayır, aynı olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Y dördüncü periyot bir A grubundadır. Y ikinci periyot yedi B, yedi A grubundadır. Dolayısıyla bu da yanlış. bir iki yanlış olduğu için cevabın yalnız üç çıkması gerekiyor. Yine de bakalım. X ile Z'nin değerlik elektron sayısı aynıdır. X'in değerlik elektron sayısı iki artı birden üç olması gerekiyor. Z'nin değerlik elektron sayısı da yine iki artı birden üç olması gerekiyor. Dolayısıyla aynı. Dolayısıyla bu ifade doğru. Cevabı zaten bulmuştuk. Yalnız üç diyebiliriz. X atomu ve X atomunun Y atomları ile oluşturduğu bileşik ile ilgili şu bilgiler veriliyor. Buna göre, bilgilere göre Y elementinin periyot cetveldeki yerini soruyor. Şimdi demiş ki X atomunun temel haldeki elektron dağılımında sekiz tam dolu orbital bulunmaktadır. Şöyle sekiz tam dolu bir orbitalle bir dizilim bir yapalım. bir s iki, iki s iki, iki p altı. Şu an beş oldu. üç s iki altı oldu. üç P'de bir duralım. Şöyle altı taneyi bir, bir dizelim. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi P'de üç tane orbital var. Şimdi altı tane dolu diyor ki sekiz tam dolu. O zaman yedi, sekiz. E şimdi bu tam dolu olursa dokuz olur. Tam dolu olamaz. E boş da olamaz. Çünkü ikisi tam dolu olup bu boş olamaz. Dolayısıyla bu kesinlikle yarı dolu o zaman. O zaman üç P beş ile bitiyor. O zaman on, on yedi tane elektronu var diyebiliriz X için. on, on yedi. Evet. X'in Y elementiyle oluşturduğu Y X iki molekülünün toplam proton sayısı da kırk altı diyor. Şimdi biz Y'nin proton sayısını bilmiyoruz. Diyelim ki A olsun. Artı X'ten gelen sayı ise on yedi tane olduğunu bulmuştuk. iki ile çarp on yedi çarpı iki. Bunların hepsinin toplamı kırk altıymış. on yedi çarpı iki otuz dört. kırk altıdan otuz dördü çıkartırsan on iki gelir. O zaman Y'nin proton sayısı on iki. on ikiye göre periyodik cetvelde yer bulacağız. İster katman elektron dizilimi kullan artık, ister orbital dizilimi. Zaten üçüncü periyot iki A grubunda olduğunu direkt görebilirsiniz. Şöyle dizilimde yapalım. bir s iki, iki s iki, iki p altı, üç s iki. üçüncü periyot iki A grubu diyerek B şıkkına ulaşabilirsiniz. Geçtim. Yukarıdaki tabloda X, Y ve Z elementlerinin en büyük baş kuantum sayıları ve değerlik elektron sayıları verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Yine arkadaşlar bunların da hızlı bir şekilde dizilimini yapalım. X'in dizilimi en yüksek baş kuantum sayısı iki, değerlik elektron sayısı da birmiş. O zaman bir s iki, iki s bir olması gerekiyor. iki, en yüksek baş kuantum sayısı iki, değerlik elektron sayısı da bir şu an. Y'yi en yüksek baş, baş kuantum sayısı üç, değerlik elektron sayısı da altıymış. bir s iki, iki s iki, iki P altı, üç S iki, üç P. Şimdi en yüksek bağcık sayısı üç. Şu an değerlik elektron sayısı iki, dört de buradan gelecek altı. O zaman bu, bu şekilde bitiyor. Hatta şurada elektron sayılarını da bulalım. Bunun üç, iki, dört, on, on altı. Z'nin ise en yüksek bağcık sayısı üç. Değerlik elektron sayısı da sekizmiş. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P o zaman altı ile bitmesi gerekiyor. on, on sekiz. Buna göre hangileri doğrudur? Y ve Z elementleri aynı bloktadır. Y arkadaşlar P ile bittiği için P bloğunda, Z de P ile bittiği için P bloğunda. O zaman bu ifade doğru. Z'nin tam dolu orbital sayısı X ve Y'den fazladır. Şimdi X'te bir tane tam dolu orbital var. Bu yarı. Burada bir, iki, üç de buradan beş, altı. dört olduğuna göre bir tane de buradan gelecek. yedi tane tam dolu var. Burada ise bir, iki, beş, altı, üç de burada. dokuz tane tam dolu var. Evet, Z'nin tam dolu orbital sayısı X ve Y'den fazladır ifadesi doğru. X ile Y'nin değerlik orbital türü aynıdır demiş. X'in değerlik orbitalleri sadece S'de. Y'nin değerlik orbitalleri ise hem S hem P'de. Dolayısıyla değerlik orbital türleri aynı değil. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki C şıkkı olarak karşımıza gelir. Evet, son soru arkadaşlar. X üç eksi ve Y iki artı iyonların elektron sayıları eşittir. X elementi berilyum ile aynı periyotta, P on beş ile aynı grupta olduğuna göre. Şimdi berilyumla aynı periyottaysa berilyum bir S iki, iki S ikiden ikinci periyotta. Dolayısıyla bizim X'imiz ikinci periyotta. Fosfor on beş ile aynı grupta olduğuna göre onun da grubunu bulalım. Tabi beş A grubunda olduğunu görüyorsunuz. Bunun ikinci periyotta olduğunu görüyorsunuz da yine orbital dizilimini kullanalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç. iki artı üçten beş A grubunda. O zaman ikinci periyot beş A grubunda bizim X elementimiz. Şöyle. O zaman bir S iki, iki S iki, iki P üç şeklinde olması gerekiyor. İkinci periyot iki artı üçten beş A grubunda. O zaman proton sayısı kaç? üç, beş, yedi. O zaman proton sayısı kaç? yedi. Peki o zaman X üç eksinin elektron sayısı kaç olur? on. Elektron sayıları eşit olduğuna göre bunun da on. on artı ikiden proton sayısı on iki. Bize Y'nin yerini soruyor. Y on ikiye göre bakacağız. Tabii üçüncü periyot iki A'da olduğunu görebilirsiniz. Yine dizilimini yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Üçüncü periyot iki A grubu diyerek C şıkkı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sorular da bu şekildeydi. Yani periyodik cetvelde yer bulma hem T Y T hem A Y T için önemli. Bir, birkaç pratik yapınca arkadaşlar, bir kere en azından çalışınca rahatlıkla yapabilirsiniz. Zorluk seviyesi çok yüksek değil arkadaşlar. Özellikle o sekiz B, dokuz B, on B grubun, gruplarına bir B, iki B'ye dikkat ederseniz çok sorun yaşa-, yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, bu, bu kadardı arkadaşlar ders. Başka derslerde görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin.